A ve B birer gerçel sayıdır. B'nin en küçük değeri için 2 kök 27 eksi kök 12 eşittir A kök B eşitliğine göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen bunları kök dışına çıkartalım. 27 9 kere 3'tür. 12 ise 4 kere 3'tür. 9 3 diye çıkacak. 2 ile çarpıldığı için 6 kök 3 olması gerekir. Eksi diğer tarafta 4 2 diye çıkacağı için 2 kök 3 olacak. 6 kök 3'ten 2 kök 3 çıkarsa cevabımız 4 kök 3 olmalı. 4 kök 3 eşittir A kök B. B'nin en küçük değeri denilmiş. Bakın burada zaten 3 kök dışına çıkmayacağı için B'nin en küçük değeri 3 olmak zorunda. A'nın da değeri 4 olmak zorunda. A'mız 4, B'miz 3 ise toplamları 7 diye bulunabilir. D şıkkı doğru cevaptır. X bir gerçel sayıdır. Verilen eşitliğe göre x değeri kaçtır diye sorulmuş. Bakın 729 sayısı 9'un 3. kuvvetidir. 9'un 3. kuvvetinde 81 çarpı 9 diye görebiliriz. 80 ile 8 ile 9'un çarpımı 72 olduğuna göre 81 ile 9'un çarpımı 729 olacaktır. Dolayısıyla burayı 9 üssü 3 yazıyorum. Burada gizli bir 2 olduğunu bilmem lazım. 5. dereceden 9 üzeri x eksi 1 eşittir. 2. dereceden 729 sayısı 9 üzeri 3'tü. Bunları birbirine benzetmemiz gerekiyor. 9 üzeri x eksi 1 bölü 5 eşittir 9 üzeri 3 bölü 2. Tabanlar aynıysa üstler aynı olmak zorunda. Yani x eksi 1 bölü 5 eşittir 3 bölü 2 olması gerekir. Çapraz çarpım yaparsak sadece 5'i atalım. X eksi 1 eşittir 3 kere 5 15 bölü 2. Eksi 1'i artı 1 diye karşıya atar ve payda eşitlersek 2 kere 1 2, 15'e 2 eklersek cevabımız 17 bölü 2 olur ki doğru cevap D şıkkıdır. A bir gerçel sayı olmak üzere en kenarlı bir çokgenin içine yazan A sayısı n'inci dereceden kök A olarak ifade edilmektedir. Örneğin bakın dörtgen içine yazılan 3 sayısı 4. dereceden kök 3 demekmiş. Buna göre verilen işlemin sonucu nedir? Burası altıgen. Altıgenin içine yazıldığı için 6. dereceden kök 64 artı 0,125 3. dereceden 0,125 diye bunu yazabiliriz. 0,125. 64 4'ün 3. kuvvetidir veya 2'nin 6. kuvvetidir. 6. dereceden 2 üssü 6 artı 3. dereceden 125 5'in 3. kuvvetidir. Burayı biz 125 bölü 1000 yazarsak 5'in 3. kuvveti bölü 1000'in 3. kuvveti diye yazabiliriz. 2 üssü 6 dışarıya 2 diye çıkar. 5 üssü 3 dışarıya 5 diye çıkar. 1000 üssü. Burası 1000 yazdım pardon. 10 üssü 3 ise dışarıya 10 diye çıkacaktır. 5 bölü 10 yarımdır. Yani veya 0,5'tir. 2 artı 0,5. 2'ye 0,5 eklenirse doğru cevabımız 2,5 olur ki doğru cevap A şıkkıdır.
Verilen köklü ifadenin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın burada kökleri tek bir kökte toplamamız gerekir. Buradaki 2 diğer 2'nin yanına gelmesi gerekiyor. Yani kök içine girmesi gerekiyor. 3. dereceden kök, tekrar karekök, 2 içeriye 4 diye girer. 4 çarpı 2 olmalı. Burası ise 4. dereceden kök 8 olacak. Ard arda gelen kök dereceleri çarpılır. 3 ile 2'yi çarparsanız 6. dereceden 8 olmalı. Burası da 4. dereceden 8 olacaktır. Şimdi seçeneklere bakacak olursak bunların hepsi kesirli olduğuna göre ben bu 8'i 2 üssü 3 diye yazıyorum. Burası da 2 üssü 3 olacak. Dışarıya 2 üzeri 3 bölü 6, diğeri de 2 üzeri 3 bölü 4 diye çıkması gerekir. Bölme işleminde üstler birbirinden çıkarılır. Yani 2 üzeri 3 bölü 6'yı da 2 üzeri 1 bölü 2 diye yazdık. Eksi 3 bölü 4 olması gerekiyor. 2 ile payda eşitliyorum. 2 kere 1 2, 2'den 3 çıkarsa eksi 1 bölü 4. Cevabımız 2 üzeri eksi 1 bölü 4 olur ki B şıkkı doğru cevap. A büyüktür 1 olmak üzere 1, 2, 3, 4, 8, 16 kümesinin herhangi iki farklı elemanını alınıp A kök B biçiminde yazıldığında sonucun bir tam sayı çıkması isteniyor. Bu şartları sağlayan kaç farklı AB ikilisi bulunur? Bu kümede de tabii ki. Bakın şimdi bu kümenin elemanlarında neler var? Bir kere 1'den başlıyor kümemiz ama A sayısı 1 olamaz. Yani derecemiz 1 olamaz. Bunu biliyoruz. O zaman 2 ile başlayacağız. Derecemiz 2 olabilir. Derecemiz 3 olabilir. Derecemiz 4 olabilir. 8 olabilir ve 16 olabilir. Şimdi ikinci dereceden karekök alındığında dışarıya çıkan sayılar 1, 4 ve 16'dır. Üçüncü dereceden kökü alındığında dışarıya çıkan sayılar 1 ve 8'dir. Dördüncü dereceden 1 ve 16 olması gerekir. 8. dereceden sadece 1, 16. dereceden sadece 1. Dolayısıyla 3 tane ikili buradan, 2 tane burada 5, 2 tane burada 7, 1 burada 8, 1 burada 9 olur ki doğru cevap D şıkkıdır. A pozitif bir tam sayı olmak üzere 24 bölü A bir tam sayı, 12 bölü kök A bir sayma sayısıdır. Buna göre A kaç farklı tam sayı değeri alır diye sorulmuş. Bakın bir kere 24 sayısı, A sayısı 24'ten küçük ve 24'ü bölen bir sayı olması gerekir. 24'ü bölen sayılara bakalım. 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 böler, 6, 8, 12 ve 24'ün kendisi bölecektir. Ancak burası kök A sayısı bir kere tam sayı çıkmalı. Kimler kök dışına, karekök dışına tam sayı çıkar? 1, 4, 1, 4, sadece 1 ile 4 çıkar bu gruptan. Başka kimse çıkmaz. 1'i yerine yazarsak kök A 1 olacak. 12 bölü 1'den cevap 12 olur ki sayma sayısıdır. 4'ü yazarsak kök 4 2, 12 bölü 2'den 6 diye çıkacak. Bu da sayma sayısıdır. Bunun dışında herhangi bir değer bunu sağlamaz. 2 tane var. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Ahmet kareköklü sayıları çalışırken A sayısını kök 54 eksi 1, B'yi kök 18 eksi 12, C'yi de kök 8 eksi 3 olarak bulmuş ve bu sayıları sıralarken kök değerini bilmediğini fark ediyor. Arkadaşı Ayça kök 2 sayısının yaklaşık değerini söylüyor. Ayça'nın verdiği bilgiden sonra Ahmet hangi sayıların yaklaşık değerini hesaplayabilir? Bakın kök 2 sayısının yaklaşık değerini 1.4 diye alabiliriz. Çünkü 1.4'ün karesi 1.96'dır. 2'ye çok yakın bir değerdir. Şimdi kök 54 sayısı 27 çarpı 2'dir. 27 dışarıya 3, 27 dışarıya çıkamaz tabii ki. Burası 9 kere 6'dır. 9 dışarıya 3 diye çıkacak. 3 kök 6 eksi 1 oldu. 18 9 kere 2'dir. Bu da 3 kök 2 eksi 12 oldu. 8 sayısı 4 kere 2'dir. 4 dışarıya çıktı. 2 kök 2 eksi 3 oldu. Burada kök 2'nin değerini bildiğine göre 3 kök 2 eksi 12 ve 2 kök 2 eksi 3'ü hesaplayabilir. Ancak kök 6'nın yaklaşık değerini bilmiyor. Kök 6'yı şöyle yazabilir. Kök 2 çarpı kök 3 diye yazabilir. Ancak kök 3'ün değerini bilmediği için hesaplayamayacaktır. Dolayısıyla B ve C'yi hesaplar. Yani cevabımız B şıkkı olur. A ve B birer pozitif tam sayıdır. A sayısı kök 10 çarpı 8, B sayısı kök 15 çarpı 6, C sayısı ise kök 27 çarpı 243 şeklinde, kök 243 şeklinde verilmiş. Buna göre hangisinin sonucu tam sayıdır diye sorulmuş. 10 ile 8'i çarparsam kök 80 olacak. 80 16 çarpı 5 olduğu için burası 4 kök 5 diye dışarıya çıkacak. 15 ile 6'yı çarparsam 99 sayısı, 90 sayısı ise 9 çarpı 10'dur. 9 3 diye çıkar. Burası 3 kök 10 olur. Şimdi burada 27'ye bakalım. 27 9 çarpı 3'tür. Oradan 3 kök 3 gelir. 243 sayısı ise 81'in 3 katıdır. 81 9 diye çıkar. Burası da 9 kök 3 olur. Bunları çarparsam 9 ile 3'ün çarpımı 27. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı ise 3 olur. 27 ile 3'ün çarpımı 81. C sayısı zaten kendi başına 81. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu bir tam sayıdır? C zaten tam sayı. A tam sayı değil. B tam sayı değil. A ile B'yi çarparsak 5 ile kök 10 çarpılırsa kök 50, kök 50 dışarıya çıkamaz. A ile C'yi çarparsak zaten burada kök 5'i sadeleştirebileceğim herhangi bir değer olmadığı için o da değil. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Şifreli bir kanalda maç izleyen Sadi Bey'in TV ekranında belli aralıklarla şifre geçiyor. Buna göre geçen şifrenin yerden yüksekliği birim türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Bakın şimdi burada bizim şifremiz kesinlikle şu çizginin üstünde. Ama bu çizginin altında. Şimdi burada 1,5 zaten Buradaki malzemenin uzunluğu 1,5 birim. Şurada da bir boşluk var 0,3 birimlik. 1,5'a 0,3 eklersek 1,5 artı 0,3 1,8 olmalı. Yani bizim şifremiz kesinlikle 1,8'den büyük yukarıda. Ancak biz buna 2,3 daha ekleyeceğiz. 1,8'e 2,3 eklersek 8 3 daha 11 elde var. 2 1 daha 3, 1 de elde 4. 4,1. Dolayısıyla bizim şifremiz 1,8 ile 4,1 arasında. Kök 2'nin yaklaşık değeri 1,4. Bakın bunu biliyoruz. Kök 3'ün yaklaşık değeri 1,7. Kök 10'un yaklaşık değerini bulmak istersek bunun 9'dan büyük olduğu için 3'e yakın bir değerdir. Mesela 3,1 gibi. Kök 17 16'yı geçecektir. 16'yı geçeceği için bunun yaklaşık değeri 4,1 gibi olur. 20 25'e yakın, 16 ile 25 arasında bu da 4,5'a yakın bir değer alabilir yaklaşık olarak. Dolayısıyla olabilecek sadece C şıkkı var. Buradaki 3,1 değeri 1,8 ile 4,1 arasındadır kesinlikle. Doğru cevabımız C olur. Köklü sayılarda işlem yapmak isteyen hacı, kök 14 artı kök 10 sayısına eşleniği olan kök 14 eksi kök 10 ile çarpmak yerine yanlışlıkla bölüyor. Hacının bulduğu sayı bulmayı istediği sayıdan kaç fazladır? Bakın bulduğu sayı ne yapmış? Kök 14'ü kök 14 artı kök 10'u yanlışlıkla kök 14 eksi kök 10'a bölmüş. Şu şekilde yapalım. Ama normalde aradaki farkı soruyor. Bakın bulduğu sayı, bulmayı istediği sayı ise bunların çarpımıydı. Yani kök 14 artı kök 10 çarpı kök 14 eksi kök 10. Bu işlemi istiyor bizden. Şimdi buradaki bölme işlemi yaparken paydanın eşleniyle çarpmamız gerekir. Paydanın eşleniği kök 14 artı kök 10. Üst taraf kök 14 artı kök 10'un karesi olacak. Alt tarafta ise iki kare farkından 14 eksi 10 diye çıkacak. Eksi burada da iki karemiz var. 14 eksi 10 olacak. Kök 14'ün karesi eksi kök 10'un karesi şeklinde. Üstteki kare alma işlemini yaparsak birincinin karesi 14 diye çıkar. İkincinin karesi 10 diye çıkar. Bir de birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gelir buradan. 2 çarpı kök 14 çarpı kök 10 diye çıkmalı. 14'ten 4 çıkarsa 4 kalır paydamız. Eksi burası da 14 eksi 10'dan 4. Arada 4'ümüz var. Bu işlemi yaparsak sonucu bulacağız. 14 ile 4 10'u topluyorum. Burası 24. Ayrı ayrı paydalarda yazıyorum. 24 bölü 4 artı Şurası ise bakın 2 çarpı kök 140 oldu. 2 çarpı 140 bölü 4 diye bulunabilir. Şimdi burada 24 ile 4 sadeleşir. Aradaki eksi 4'ü unutmuyorum. 24 4'e bölersek 6 burası. 140 sayısı 4 çarpı 35'tir. 4 2 diye çıkar. 2 kere 2 4 olur. 6 artı 4 çarpı kök 35 bölü 4 oldu. Arada da eksi 4'ümüz var. 4'ler gitti. Cevabımız kök 35 artı 2 oldu. Doğru cevabımız da D şıkkı olur. A, B, C, D sayılarının yerine 1, 2, 1, 2, 4, 8, 16 sayılarından 4 tanesi birer kez kullanarak yazıldığında aşağıdaki eşitlik elde ediliyor. Buna göre yazılabilecek en büyük sayı yazıldığında hangi sayı kullanılmamıştır diye sorulmuş bize. Bakın burada bir 16 var. 16'yı kök dışına yazarsak küçülecek. O zaman 16'yı kök dışına yazalım. Oldukça büyük bir sayı olsun. Burasını mesela 16 çarpı 1 diyebilirim. 16 kök 1 desem. Diğer tarafa da öyle bir şey yazayım ki yine 16'yı elde edeyim. Bakın 8'i dışarıya alsam, 4'ü içeriye alsam 4 2 diye çıkınca 8 kere 2 16 olacak. 16'yı 1'i 8'i ve 4'ü kullandık. 2'yi kullanmadık. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı 2. A ve B birer doğal sayı olmak üzere bir kenar uzunluğu A artı kök B, diğeri A eksi kök B birim olan dikdörtgenin alanı 12 birim karedir. Buna göre A artı B toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıyla bulunur. Dolayısıyla bunları çarparsak bunlar birbirine eşleni olduğuna göre iki kare farkı olacak. Yani A kare eksi kök B'nin karesi olması gerekir. Bunlar doğal sayıymış. A kare eksi B olur. Kök buradan kalkar. B de zaten doğal sayı olduğu için kök dışına çıkmasında bir sakınca yoktur. Kök içine yazılabilir zaten. A kare eksi B eşittir 12 olmalı. Şimdi bize A artı B toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. Burada A kare hızla büyüdüğü için dolayısıyla biz A'yı mümkün olan en büyük sayıyı seçeceğiz. En büyük sayıyı seçiyorum. Ne olabilir? 4 seçebilirim. 4 seçersem 16, 16'dan 4 çıkarırsam 12'yi elde edeceğim. A'ya da 4, B'ye de 4 yazdık. Cevabımız 8 olur. A şıkkı doğru cevaptır. A eksi B'nin parantez karesi A kare eksi 2AB artı B karedir. Buradan A 0, A sıfırdan küçük ve B de sıfırdan büyük olmak üzere 3. dereceden kök içerisinde A küp artı kök içerisinde A kare eksi 2AB artı B kare işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Tek kuvvetler hiç önemli değildir. A negatif de olsa aynen dışarıya çıkar. Yani buradan 3. dereceyle kökler sadeleşir. Dolayısıyla bu A diye çıkacak. Diğer tarafı ise önce şöyle yazalım. Kök içerisinde A eksi B'nin karesi diye çıkacak. Şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var. A eksi B sayısı. Bakın A küçük, B büyük. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarılırsa, yani A'dan B çıkarılırsa sonuç daima negatif olacak. Bir köklü ifadenin sonucu da içi de negatif olamaz. Dolayısıyla dışarıya A eksi B diye çıkamaz. Biz de bunu ne yapacağız? Şu şekilde A'nın yanına bakın şunu A eksi B'nin mutlak değeri diye çıkartacağız. Ama biz bunun eksi olduğunu biliyoruz. Eksi olduğunu bilirsek de dışarıya eksiyle çarparak çıkartıyoruz. Yani eksi A artı B oluyor. Eksi A ile artı A gider. Doğru cevabımız B olur ki doğru cevap şıkkı da B'dir. Kök 27 artı kök 108 çarpı A ifadesi sonucu bir tam sayı olduğuna göre A sayısı kök 8, kök 12, kök 27 sayılarından hangileri olabilir veya hangileri A'nın yerine yazılabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi bakın 27 sayısı 9 kere 3'tür. 9'u dışarıya 3 diye çıkartırız. Burası 3 kök 3. 108 ise 36 çarpı 3'tür. 36 dışarıya 6 diye çıkar. 6 kök 3 olur. İkisini toplarsak 9 kök 3. 9 kök 3'ü kök 3'lü bir sayıyla çarpmamız gerekiyor. Ki en azından kök 3 olmalı ki sonuç tam sayı çıksın. 8 sayısı 4 kere 2'dir. Bu 2 kök 2. 12 sayısı 4 kere 3'tür. 2 kök 3. 27 sayısı 9 kere 3'tür. 3 kök 3. Biz buraya 2 kök 3 yazarsak kök 3'ler birbirini götürür. Tam sayı çıkar. 3 kök 3 yazarsak olur. Ancak 2 kök 2 olmayacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız 2 ve 3'tür. E şıkkı doğru cevap olur. Köklü ifadelerde kökün içindeki ifadenin kuvveti ve kök derecesi aynı pozitif bir tam sayıyla çarpılıp bölünebilir. Buna göre A sayısı, B sayısı ve C sayısı verilmiş. Bu A, B, C sayıların sıralaması nedir diye bize soruluyor. Bakın burada 12. dereceden 36, 8. dereceden 4 ve 20. dereceden 30 var. Bunları birbirine benzetmeye çalışacağız. Aynı şeyleri elde etmeye çalışacağız. Aynı kök derecelerini. Mesela bunların hepsi neye bölündü veya hepsinin ortak böleni var mı? Şöyle yapalım biz. 12'ye bölelim. 12'ye böldüğümüzde 36 bölü 12'den burası 3 üssü 3 diye çıkacak dışarıya. 4 bölü 8 burası 4 bölü 8'den 5 üzeri 1 bölü 2 olacak. Burası da 30 bölü 20. 30 bölü 20 sadeleşirse burası da 3 bölü 2 olması gerekir. Peki bunları değerlendirelim. 3 üssü 3 zaten 27. 5 üssü 1 bölü 2 kök 5. Kök 5'in yaklaşık değeri de 2.2 gibi bir değerdir. 2 üzeri 3 bölü 2 ne demek bu? 2 üzeri 3 8, 8'in karekökü demektir. Zaten kök 8 kök 5'ten büyüktür. Kök 8'in yaklaşık değeri de 2.8 gibi bir değerdir. Burada da sıralamamız şu. B en küçük, sonra C, en büyük de A olması gerekir. Yani BCA sıralaması vardır. Doğru cevabımız da B şıkkı.
3. dereceden kök 2, 4. dereceden kök 4 çarpılmış ve 6. dereceden kök x sayısını vermiş. Bu eşitliğe göre x değeri hangisine eşittir diye soruluyor. Köklü ifadelerde çarpma yapabilmek için kök dereceleri eşitlenmeli. Burada öncelikle bakın şu 4 ile 4'ü sadeleştireceğim. Nasıl? 4 2'nin karesidir. Bunlar sadeleşebiliyordu. Bunu 2'ye böldüm. Burası da karekök oldu. 3, 2 ve 6 bunları 6. derecede eşitleyelim. Şöyle yapıyorum. Bunu 2 ile çarpınca bunun ikinci derecesini alıyorum. Bunun 3 ile çarpınca bu 2'nin de 3. kuvvetini alıyorum. Birincisi 6. dereceden 4 oldu. Diğeri ise 6. dereceden 2 üssü 3 yani 8 oldu. Şimdi bunları çarpacak olursak 6. dereceden 8 kere 4 32 olmalı. Dolayısıyla x'imiz 32 olacaktır. Doğru cevabımız da E şıkkı olur. 1 bölü kök 2 eksi 1 artı 1 bölü kök 2 artı 1 işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş bize. Ne yapıyoruz? Eşleniklerle çarpıyoruz. Yani kök 2 eksi 1'i kök 2 artı 1 ile çarpıyorum. Kök 2 artı 1'i de kök 2 eksi 1 ile çarpmak zorundayım. Yukarısı 1 olduğu için etkisiz elemandır çarpmada. Kök 2 artı 1 oldu. Yanına da bir kök 2 eksi 1 getirelim sağ taraftan. Paydalar ortak olacak nasıl olsa. Bu iki kare farkıdır. Arada işaret değişiyor sadece. Dikkat edin. Birincinin karesi yani kök 2'nin karesi eksi 1'in karesi olmak zorunda. Buradaki artı 1 ile eksi 1 gitti. Kök 2 kök 2 daha 2 kök 2. Kök 2'nin karesi 2, 1'in karesi 1. Üst taraf 2 kök 2 iken alt taraf 1. 2 kök 2'yi 1'e bölüyorum. Denizli doğru cevap oluyor. Kök içerisinde 99 çarpı 101 artı 1 işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Bu tür sorularda iki kare farkını kullanırız. Nasıl kullanacağız? 99 sayısını 100 eksi 1 diye yazıyorum. 101 sayısını ise 100 artı 1 diye yazıyorum. Yanımızda da artı 1'imiz var. İki kare farkı şöyle olacak. 100'ün karesi eksi 1'in karesi artı 1 olmalı. 1'in karesi 1 ama önündeki eksi var. Eksi 1 ile artı 1 gitti. 100'ün karesi oldu. Tabii ki bunun karekök içinde olduğunu biliyoruz. 100'ün karesi dışarıya 100 diye çıkacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı olur. 5. dereceden eksi 5'in 5. kuvveti, eksi 4. dereceden eksi 4'ün 4. kuvveti işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Bakın buradaki eksinin hiçbir önemi yoktur. Tek kuvvet çünkü. Yani burada bunu parantez içinde yazsam da problem olmayacaktır. Yani şu 5. kuvvet olduğu için. Şimdi bunu kök dışına rahatlıkla çıkarırım. 5'ler birbirini götürür. Cevabımız eksi 5 olur buradan. Yalnız bu 4. kuvvet öncelikle bu eksiği artı yapar. 4 üssü 4. Şimdi dışarıya çıkabilir bakın. Asla kök içi eksi olmaz. Kök dışına da eksi çıkmaz çift kuvvetler. Bu 4'ler sadeleşir. 4'ler sadeleşince sadece 4 olacak. Ama arada eksi var. Eksi 5 ile eksi 4'ün toplamı eksi 9 olur. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Aşağıdaki kutuların içine kök 3, kök 125, kök 18, kök 12, kök 45 ve kök 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde sonuçların hepsi pozitif tam sayı çıkıyor. Buna göre bu üç sonucun toplamının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi bakın, burada birbirine benzeyen ifadeler var. Kök 3'e dokunmuyorum. Kök 3 dursun. Kök 125, 25 çarpı 5'tir. Dolayısıyla dışarıya 5 diye çıkar. Yani 5 kök 5. Bu 9 kere 2'dir. 3 kök 2 olacak. Bunların her biri birbirinden farklı. 12 4 kere 3'tür. 2 kök 3. Şu an benzeyen bir terim bulduk. 9 kere 5 3 kök 5. 4 kere 2 2 kök 2 olacak. Dolayısıyla burada kök 3 ile 2 kök 3'ü çarpmalıyım. Kök 3 ile 2 kök 3'ü çarparsak 2 çarpı 3 olacaktır. 5 kök 5 ile 3 kök 5'i çarpayım. Önce 5 ile 3'ü çarparım 15. Kök 5 ile kök 5 çarparsam 5 olmalı. Son olarak da 3 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarpıyoruz. 3 ile 2'yi çarparsak 6. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsak 2 olur. 2 kere 3 6. 15 çarpı 5 75. 6 kere 2 12. 75 6 daha 81. 81'e 12 eklersek 93 olmalı. Bize bunun rakamları toplamı sorulmuş. 9 ile 3'ü toplarsak 12 olur ki cevabımız C şıkkıdır.